Evet arkadaşlar, hoş geldiniz. Bugün İninal'ın düzen, İninal'ın sponsor olduğu, Futbolist'in düzenlediği e, çok tatlış mı tatlış bir etkinliğimiz var biliyorsunuz. Turnuvamız var. Öncelikle e, katılan herkese ben şimdiden teşekkür ediyorum. Braketimiz hazır. on altı oyuncu var. on altı oyuncuda kimler var? Şinasi var. Ben varım. Ege var. Ada Petuk var. Join Kerem var. Serhan var. Turkish Power var. Berkici var. Thanos var. Dagjudi var. Wade seksen sekiz Kaan var. Ludoş var. Arda Aydın, Arda Kaygısız, Şükrü Berat Özgür, Bülent Emre Özyıldız var. dört tane e, altyapıdan arkadaşımız. Onların da e, tecrübelenmesi adına onları da bu değerli isimlerin yanında turnuvaya dahil etmek istedik. Hem onlar için hem de e, sizlerin onlarla tanışması için güzel bir vesile oluruz diye düşündük. Teşekkür ederim. Sizler de hepiniz ekranlarınızın başına hoş geldiniz. Ben D J'iniz Tuna falan diyor. O zaman çok bekletmeden sizleri hemen önce bir eşleşmelerimizi gösterelim. Şimdi Dagcıdı Ludoş eşleşmesi var. Serhan Şinasi, Şükrü Berat Berkici, Join K K ile oynuyorum ilk maçı. Rize deplasmanına gidiyoruz. Ondan sonra Thanos Wade ile eşleşmiş. Arda Kaygısız'da Ada Petuk. Bu Arda Aydın'la da Bülent Emre. R yedi ile de Turkish Power. R yedi Turkish Power mücadelesi de var burada. O zaman hemen maç çağrı davetimizi gönderiyoruz. Join'i anlatmama gerek yok size. Zaten çoğunuz tanıyorsunuz. Ee, Kerem. Çok sevdiğim bir arkadaşım. Kardeşim artık yani. Ee, o yüzden aramızdaki maç tamamen turnuva özelinde bir. Ben dostluk maçı gibi bakıyorum. Ama tabii ki de iyi olan kazansın.
Şu gurbet ellerde
Ay.
sanki
FIFA'yı böyle oynamak güzel işte. Ay.
Kapın her
Çalın. Hulit'ini sakatlamam lazım. Hulit'i çok iyi. Ben de alacağım Hulit, o zaman oynarız belki. No no. Hayır. Hayır. Direct gönderiyorum. İkinci maç. Ben bir. Sen üç. Ya. Oraya atmadım ama ya. Oha. Rutin yanından falan pas atmaya kalkmaya gelmiyor. Direkt alıyor.
Messi!
Geçiyordu yaz bir başıma, kısacık eteğinle.
Ya! Yemin ediyorum karşıya geleceğim bak. Yasak falan dinlemeyeceğim şimdi bak. Offside. Offside, offside hocam, offside. Hocam bana gitmek istiyorum ya. Bak abi maç sayılmaz, hayır. Bana ne, ben saymıyorum maçı. Hayır saymıyorum, offside. Kerem'imi kutluyorum, tebrik ediyorum. Çok güzel maçtı, ben eğlendim. Sen de eğlendin belli ki. Belli ki sen de eğlendin. Ama şimdi altyapıdan Şükrü Berat Özgür geliyor karşına. Şimdi göreceksin sen. Sunucu olarak devam edeceğim. Buradan bütün turnuvaya bakacağız. İki oynanmayan maç kalmış galiba. Hemen e, bakalım braketimize. Dagcı Ludoş eşleşmesinde Ludoş geçmiş. <clears throat> Serhan'la Şinasi'nin maçından gelecek rakibi bekliyorlar. Şükrü Berat da Berkci'yi geçmiş. Join'le eşleştiler. Onlar şimdi oynayacaklar. Thanos Wade. E, Thanos yayını yok mu? Thanos yayını. üç iki burası. Burası heyecanlı. Burada olalım birazcık. Kırmızı formayla Thanos'u izliyoruz. Diğer tarafta da Lapçık Tak Tak'la Wade seksen sekiz yayınlardan tanıdığımız isim. Evet, Thanos bu eşleşmeyi geçen isim oluyor. üç ikilik skorla. Güzel. Ludoş'la Serhan eşleşti. Şükrü Berat'la Join eşleşti. Thanos'la Arda eşleşti. Bülent Emre Özyıldız'la da ar yedi eşleşti. Maşallah bütün altyapı oyuncularımız geçmiş abi turu. Ne diyorsunuz bu konu hakkında? Zaten ikisi kendi arasında eşleşmişti. Orada Bülent Emre'nin bir galibiyeti var. Arda da Adapetu'yu elemiş üç iki. Şimdi Thanos'la eşleşmiş. Şükrü Berat da Berkeci'yi eledi. O da Join'le eşleşti. Altyapıdan bir rüzgar. Altyapı rüzgarı. Aman tanrım. Berat Join maçı başlıyor. Join Berat maçındayız o zaman. Siyah formayla Join'i, beyaz formayla da Berat'ı izliyoruz. Berat altyapı takımımızdan bir oyuncu. Walker uzaklaştıramadı. Neymar girdi. Neymar bitirdi. Neymar bitirdi. Berat bir sıfır öne geçti. Daha önce hiç bu kadar doğru kelimeleri yan yana görmemiştim. Çok iyi pas bu arada Mbappe. Oy. Penaltı mı? Çok saçma bir penaltı bence. Bence penaltı yok.
Bence penaltı yok. Ama hocam sen bilirsin yine yani. Ortaya vuracak. Oy. Gerçi evet, e, bu eşleşmelerde şey olmadığından dolayı penaltı yuvarlağı yok ya. Oyuncular e, çok fazla şeylere vurmak istemiyor. Kenarlara vurmak istemiyor. Join de muhtemelen bunu düşünerek zıplamadı. Ama Berat abi dedi, ben dedi genç gencim dedi, daha on altı yaşındayım dedi. Evet, burada ilk yarı iki sıfır. R yediye bakalım biraz. R yedi neler yapıyor? O da e, yine altyapı oyuncularımızdan birisi. Bülent Emre Özyıldız'la oynuyor. Dakika otuz üç. Beyaz formayla Ege Arseven'i izliyorsunuz ve gol atıyor. Ben ne zaman bir turnuva anlatsam, ben ne zaman bir e, turnuvalarda maçlar arasında geçiş yapsam gol oluyor. Geçen sene bunu yüzlerce kez yaptım. İlk yarıyı da burada Ege Arseven e, bir sıfır önde kapatıyor diyebilir miyiz? Hakem son düdüğü çaldı ve burada da ilk yarı bir sıfır Ege Arseven'in üstünlüğüyle tamamlandı. Evet, Thanos e, kimle oynuyordu? Arda ile oynuyor. O da altyapımızdan bir oyuncu. O da genç yetenek. O da abisi karşısında e, dakikalar yirmi biri gösterirken bir sıfır önde. Altyapıya bak, patır patır geliyor vallahi. Altyapımıza dokundurtmam. Hepsi benim gülüm. Oy. Çok güzel gol bu arada Neymar'dan. Çok güzel bir gol geldi Thanos'tan. Durum bir bire geldi, dakika otuz sekiz. Şimdi Neymar sol kanatta içeri doğru sokuldu. Çizgiye indi. Bir bol roll dışarı çıkarabilecek mi? Çıkardı Mbappe. Uzak köşeye vurdu ama. Bilin bakalım ne oldu. Oy! Mbappe. O nasıl bir gol? Çok güzel gol. iki bir oldu. İlk yarı sonucu bir sıfırdan geri dönen bir Thanos vardı burada. Join iki sıfır geride, dakika seksen yedi, son dakikalar. İkinci maça gidecek burası da. Bakalım son dakikada bir ikinci maç için bir gol bulup skoru iki bire taşıyabilecek mi Kerem? Lucas'la sol çizgide. Lucas ortaya pası. Gullit. Araya bırakmak istedi ama Mendy geldi, aldı topu. Şimdi Neymar bir ara pası. Yoksa üç mü geliyor Marquinhos? dörde dört yakalandı. beşe dört oldu. Bir ara pası. Mbappe karşı karşıya. Bir bol roll. Mbappe sıyrıldı. Şut ve gol. Berat dakika doksanda üç sıfır yaptı. Kontra atağı çok iyi değerlendirdi. Kaleciyi geçti, çok sakin kaldı. Arka köşeye çok güzel bir şut geldi. İlk maç Berat'ın üç sıfır üstünlüğüyle tamamlanıyor. Bu eşleşmede Bülent Emre ve R yedi'de ilk yarıyı bir sıfır tamamlamış, önde tamamlamıştı R yedi ve bir bir olmuş burada da maç. Dakika seksen iki. Bülent dedi ki benim de adamım var dedi. Çekil dedi. Omzu bir koydu böyle. Salah. Çapraz bir pas. Cristiano Ronaldo kaleciyle karşı karşıya. Ronaldo. Ronaldo.
Yine dakika doksan. Bu sefer de Ege Arseven yeni yiyor golü ve iki bir oldu durum. İlk maçta Bülent Emre Özyıldız'la Ege Arseven'in müsabakası Bülent Emre Özyıldız'ın iki birlik galibiyetiyle sonuçlanıyor. İlginç sonuçlar gelmeye devam ediyor. Şimdi Join maçı oynanıyor. İlk yarısını izleyelim. Join ve Thanos golleri. Abi Join'in gollerini beğendim dersen şimdi ortalık karışır. Join iki sıfır yaptı. Evet. Join iki sıfır yaptı. İçeri doğru sokulmak istemiyor. Dışarı çıkıyor ve belki biraz da heyecan geldi orada Berat'tan. Maç iki sıfır devam ediyor. Biz hemen Ege Arseven'e çeviriyoruz kameralarımızı. Emre bir sıfır öne geçmiş burada. Maç artık üç bire geldi. Ege Arseven'in artık skill devam demesi gerekiyor. Ama orada girdi araya Adama Traore. Ege şu an Adama... Oy çıkmadı. Oy ne güzel çıkardı. Bu atak golü hak ediyor mu? Maradona. Koptu gidiyor Maradona. En dış kulvardan gidiyor Maradona. Ama Walker diyor ki hayırdır birader nereye gidiyorsun? Birincil öncelik haline getirdiğini görüyoruz ve ilk yarı bir sıfır Emre'nin üstünlüğüyle kapanıyor. Bakalım Ege Arseven'in ikinci yarıda minimum iki gol bulması gerekiyor. Maçı uzatmalara götürebilmesi için. Serhan'a dönelim biraz. Burada Baron F C ile <laughs> Serhan oynuyor. E, Ludoş'tu değil mi? Yanlış hatırlamıyorum. Evet, Ludoş'la Serhan eşleşmesi var. Diğer maçlara şöyle bir göz atalım. Join altmış beş olmuş. E, üç iki toplam skor devam ediyor. Thanos iki iki olmuş. iki iki idi ilk maç. İkinci maçta sıfır sıfır devam ediyor. Kaçan bir pozisyon var. E, Join maçını bitirebiliriz. Dakikalar altmış altıyı gösterirken. E, Serhan'a da biraz şans vermedikçe izlemedik hiç Serhan'ı. Serhan'ı da izleyelim Join'den sonra Ege ile beraber. Walker içeri baktı. Kafasını kaldırdı. Bir orta. Ya Join. Bana yaparsın ortaları da altyapı kardeşime yapamazsın. Hadi bakayım. Fıs. Şimdi adama dakika seksen dokuz. Mendy. Artık son dakikalar. Join iyice bastırıyor. Mendy. Son bir dakika uzatma geldi. Mendy kaybetmedi topu. Firmino, Mendy, Berat geçiyor mu turu? Maradona ve Berat Join K K'yı eleyerek yarı finale yazdırıyor adını. Tebrik ediyoruz. Tebrik ediyorum kardeşimi. Join gel oğlum aşağı. Gel yanıma gel. Gel biz yaşlandık, gençlere müsaade et. Gel bırak onlar oynasın. <laughs> Teşekkür ediyoruz. Ege Arseven maçına dönüyoruz. Dakika yetmiş bir, üç iki toplam skor. Burada da ilginç bir eşleşme var.
Bir faul bekledi Ege Arseven orada ama Alessandrini aldı topu. Alessandrini artık son bir dakika. Emre galibiyete koşuyor. Emre özgürlüğüne koşuyor. Emre sol çaprazda koşuyor. Emre koşuyor. Top koşuyor. Adama Traore koşuyor ve hakem düdüğünü çalıyor. Emre üç ikilik toplam skorla Ege Arseven'i eliyor ve adını yarı finale yazdırıyor. Muazzam bir performans Emre'den. Burası da Şükrü Join'i elemişti. Yarı finale adını yazdırdı. Serhan Ludoş eşleşmesinden gelecek isim Şükrü ile eşleşecek. Thanos Arda mücadelesi devam ediyor. Ege Arseven Bülent Emre mücadelesinde de Bülent Emre altyapıdan ismini yarı finale yazdırıyor. Böylece iki altyapı oyuncumuzun yarı finale yükseldiğini görüyoruz. Bakalım Thanos maçı ne durumda? Thanos maçı üç üç. O da yine altyapıdan bir oyuncumuz. Bülent Emre evet yarı finale geldi. Bakalım Arda mı Thanos mu? Arda mı Thanos mu? Orada da altmış yedi. Serhan'ın ikinci maçı başlıyor. Serhan'ın ikinci maçı başlıyor. Bakalım Arda mı Thanos mu? Eğer Arda burada da e, bu turu da Arda geçerse altyapıdan dört oyuncumuzun üçünün yarı finalde olduğunu unutmamak lazım. Muazzam bir başarı. Altyapı canavar gibi geliyor vallahi. Şu an ümitlerim yeşerdi. Mbappe, Deulofeu. Thanos dedi ki Tuna abi dur daha bitmedi dedi. Üst yapı olarak buradayım ben dedi. Ama Arda bir saniye kardeşim ben de buradayım dedi. Gönder topu Mbappe'nin önüne. Mbappe arkada görüyorsunuz bomboş Maradona. Orayı gördü Thanos, kapatabilecek mi? Ön tarafa bir pas. Ama Varane girdi araya. Ne güzel bir an olur. Bu arada Mbappe pop. Arda'nın orada kaleci oyununu gördünüz mü? Kaleciyi çekti bıraktı. Bunu gören Thanos çektiğini gördüğü anda uzak köşeye vurdu ama Arda onu bırakmıştı orada. Kaleci kendi doğal yerini aldı ve topu kurtarmayı başardı. Çok akıllıcaydı. Ee, bir kafa gelir mi? Walker girdi araya ve uzatmalara gidiyor maç. Evet. Kemik sesleri geliyor eşleşmelerden.
Nereden bu?
Seninki yine hafif geçti.
Nereye hafif geçti abi, götümden terler. Ay pardon. Ya, kıçımdan terler geldi yani. Savunmaya yaşayacağız diye.
Çok iyi savunma yapmıyorlar mı hepsi?
Acayip.
Vallahi hepsini tebrik ediyorum.
Bir de ekstra bir taktik de olmuş yani. dört bir iki bir iki geniş. Soldan sağa bir tane top atıyor. Hiçbir şey yapamıyoruz vallahi.
Değil mi? Hiçbir şey yapamıyorsun bu arada.
Oo.
Evet. Arda'dan iyi bir gol.
Akademi.
Bruno Fernandes. Arda şu an seviniyor evde. Fernandes'le beraber.
Yine vereceğiz altı yüz otuz lira on iki K'ya.
Bak futbol altyapısından ne bekliyordunuz yani? Daha yani tersini mi düşünüyorduk?
Tersini düşünmüyorduk da ne bileyim abi, bu kadar da değil.
Ama biz şimdi hazırlıksız yakalandık abi. İlk defa izliyoruz onları. Biz biraz hazırlıksız yakalandık. Uzatma bir dakika mı gelecek? Evet, bir dakika uzatma geldi. Thanos start aldı ama yetişmeyecek gibi. Yarı finale ismini yazdıran üçüncü isim o da altyapıdan oluyor. O da altyapıdan oluyor ve Arda Thanos'u eliyor. dört üçlük skorla adını yarı finale yazdırıyor. Ee, şey finale bir tane altyapı oyuncumuzun kesin olarak kaldığını söyleyebiliriz şu anda. Futbolist turnuvasını, futboliste düzenlenen turnuvada altyapı oyuncularımızdan minimum bir tanesi şu anda finalde garanti. Atal, Mbappe, Mbappe boşluğu gördü. Mbappe! Serhan taraftarlarını üzmüyor. Serhan taraftarlarını üzmüyor. Hemen durumu, hemen durumu iki bire getiriyor ve toplam skoru da üç üç yapıyor. Şu anda uzatmalara gitmek üzere ama son bir şansı var Serhan'ın. Şey, Ludoş'un, özür dilerim. Ama Serhan orayı savundu. Pası atabilse, evet, ona üzülüyor. Ona üzülüyor. Pası atabilse çok iyiydi.
Draft falan oynuyorum da işte burada açıkçası çok şey yapamadım, güvenemedim.
Çok skill yaparsan öyle olur işte. Çok fazla oynamayacaksın oyunu.
Kol bozuk.
Kol bozuk.
<laughs>
Kol bozuk bahanesiyle kendinden küçük birilerine yenilmek istemediğini de bu sözlerinden anlamış oluyoruz. Çok teşekkür ederim Maruf sana.
Yani Anders var. Hani
Maç penaltılara gitti. Acilen maça dönmemiz lazım. Maradona ilk penaltıyı kaçırdı bile. İkinci Maradona geliyor. Bu sefer Balon F C kullanıyor. Balon F C atıyor. Şimdi Atal. Serhan ikinci penaltısını kullanıyor. Atıyor. Balon F C'den Carrasco geliyor. Atıyor. Şimdi Delefu atamıyor. Bu arada Serhan'ın son dakikada kayarak e, maçı penaltılara götürdüğünü gördüm. Atal atamıyor. Ronaldo atamıyor.
ya bir
Son penaltı Ronaldo atamıyor. <laughs> Bu ne arkadaşım? Kimse penaltı atamıyor. Renato kaçırırsa maç bitiyor. Atıyor. Asport. Mbappe atarsa bitiyor. Atıyor.
bitti.
Balon F C kazanıyor. <laughs> Bitti. Ludoş adını yarı finale yazdırıyor. Bu sonuçla Ludoş ve üç tane altyapı oyuncumuz yarı finalde. Hayırlı olsun. Tebrik ediyoruz arkadaşları. Şimdi eşleşmeler buraya düşecek. Evet, Arda ile Bülent Emre'nin maçı devam ediyor. Hemen oraya döneceğim. Sonra e, diğer eşleşmede Şükrü Berat'la da Ludoş oldu. Şimdi bu maçta gol yok mu? Ben göremedim bu maçı.
Varmış dört sıfır. Ne diyorsun? dört sıfır kim kazanıyor? Arda kazanıyor. Evet Arda bakalım gençler arasından sıyrılacak mı? Belki e, daha sonrasında o global isimlerle, bu arada bir penaltı aldı Arda. Muazzam bir penaltı aldı. E, o global isimlerle bu altyapıdaki oyuncularımızı da bir araya getirip onlarla da maç yapma fırsatı verip onlara o tecrübeyi de yaşatmak isteriz. Bu arada beş sıfır oldu, evet.
Ben veteran sayılır mıyım bu arkadaşlardan sonra peki?
Hayır lan dur. Daha sen nereye veteran oluyorsun? <laughs> Mezar ligi değil mi?
<chuckles>
Deli olurum deli. Moruklar Ligi de demesek iyiydi ya. Oy, Nutmeg'e bak. Ay neler yapıyorsun Arda. altı bire gidiyor maç. altı bir oluyor. Fut üst yapı. Baby Ronaldo tercihi inanılmaz gerçekten Arda'dan ya.
Peki bilmediğimden soruyorum. İkondan mı çıkmış yoksa aldı mı?
Hiç bilmiyorum. Yani kiralıkmış bu arada.
İkondan çıkmış olma ihtimali daha fazla.
Çok iyi bir orta beste. Şimdi dışarı döndü Bruno. Bruno Fernandes. yedi bir oldu.
Yalnız o orta mükemmeldi.
Orta çok iyiydi. Orta çok iyiydi. Muazzam bir gol. Muazzam bir gol. Fena. Bu ne? Bu, bu adamı nereden bulduk biz ya? Bu adamı kim keşfetti çıkardı ya? Çocuk adeta inci gibi oynadı vallahi. yedi bir tebrik ediyoruz Arda'yı. Tebrik ediyoruz Arda'yı. İyi olan kazansın. E T S M elemişler resmen. Çok iyi bir orta Mbappe. Hızlı başladık. Hızlı başladık. Çok iyi başladık maça. Dakika beşte Balon F C yani Ludoş bir sıfır öne geçti. Çok iyi ortaydı. Ee, onun oyunun daha üzerinde bir oynadı o maçlık. Kazandı. Yani çok da söyleyecek bir şey yok aslında. Bu arada çok iyi bir pas. Karşı karşıya bir pas. Neymar'la bir bir oldu durum. Sen Maximin'i görüyorum oyunda. Çok iyi bir pas Ludoş'tan. Ronaldo çaprazda karşı karşıya, adam kovalıyor onu. Bir şut ve gol. Evet, Ronaldo ile iki bir öne geçiyor Ludoş.
İşte tecrübeyi burada görebiliriz abi. Direkt hani aynı aynı pozisyon neredeyse Ludoş'un tecrübesiyle attı yani.
Evet.
Bu arada yine şık bir gol Arda'dan. Artık sevinmiyoruz Arda'nın gollerine. Toplam skor dokuz bir oldu burada. Arda adını finale yazdırdı. Bakalım finaldeki rakibi Ludoş mu olacak? Yoksa Berat mı olacak? Evet, artık bunun, bu maçın, e, bu eşleşmenin sonucu belli ama Arda akın akın gelmeye devam ediyor. İşte bir bir içeri giriyor. Best. Best imza golünü atamadı.
Ah.
Diğer tarafta Berat Ludoş maçı da final maçı için ikinci maça gidecek. İlk maç iki ikilik sonuçla tamamlanıyor. Burada da Arda'nın maçı son uzatma dakikası. Artık son saniyeler. Arda adını finale yazdırmak üzere. Son atak ve Arda finalde. Evet. İlk finalistimiz belli oldu.
G G abi. İkinci maç.
Evet, turnuva ağacına tekrar bakalım. Arda Bülent Emre'yi eleyerek adını finale yazdırıyor. Ludoş ve Şükrü Berat'ın maçında ikinci maça gidiyoruz. İlk maç iki iki. Ee, Şükrü Join'i eleyip yarı finale gelmişti. Ludoş da Serhan'ı eleyip gelmişti.
Ee, bence de Berat yener ya. Hani taraf tutmuyorum ama hani öyle hissettim niyeyse.
Hadi bakalım. Yok, taraf tuttuğunuz için diye demedim zaten. Bir, ter, bir isim söylememiz durumundayız. Bu arada çok iyi bir gol Berat'tan.
Bravo. Güzel.
Muazzam bir gol geldi. Orada yakın köşeye. Çok iyi bir gol geldi.
Okuduk diyebiliriz oyunu.
Evet.
Acaba bu gol finale götürebilecek mi?
Bakalım.
Atal.
Hiç belli olmaz.
Bu arada Mane. Ludoş'tan bir pas hatası daha geldi. Şimdi Cancelo o topu atabildi mi? Top orada bir değişik bir şeyler oldu ama taç Berat'ın oldu.
Bir topu daha var ama.
Son otuz saniye Berat burada maçı bitirecektir artık ve çok büyük ihtimalle finalin adı Berat ve Arda oluyor. İki genç isim. Bu arada Maradona'nın golüyle Berat iki sıfıra getiriyor sonucu ve Ludoş'u genel toplamda dört ikilik skorla dört ikilik skorla finale taşıyor Maradona Berat'ı ve finalin adı Berat Arda oluyor.
Eline sağlık.
G G. Gerçekten G G. Finalin adı altyapı oluyor. Finalin adı altyapı oluyor.
Her türlü bence katkı sağlayacağını düşünüyorum. Şimdi izleyelim bakalım bu maçı. Berat'la Relor.
Biraz oynamışlar bu arada önce. on bir maç oynamışlar.
Evet, zaten arkadaşlar ikisi de
Ha.
Oo.
Berat ve Arda'nın final maçı başladı. Biz de dönelim ekranlara. Şimdi iki maç üzerinden oynanacak. İso, senden bir isim istiyorum. Bu taraf tutmak değil, yanlış anlama sorumu. Ee, sence kim kazanır?
Tamam.
Abi hmm, ben Arda diyorum o zaman ya.
Sen Arda diyorsun.
Ben Arda diyeceğim. Evet.
Thanos'um sen ne diyorsun?
Abi Arda diyelim sonra şey deriz. E, bizi yenen şampiyon oldu deriz.
<laughs> O yüzden diyorsun. Bu arada, bu arada hepinize bir cevap olarak Berat'tan bir gol geliyor. Final maçı hızlı başlıyor. Gençler hızlı başlıyor.
Bence hala Arda bu arada.
Güzel gol.
<laughs> Berat'ın golüyle Berat bir sıfır öne geçiyor Arda karşısında. Maruf sen ne diyorsun bu golden sonra?
Ben, ben Arda'yı başından beri alacak gibi geliyor zaten bana da. Bilmiyorum. Arda bence ya.
Ben de bir farklılık olsun diyorum ve Berat diyorum.
Ya, yak- oyunları çok yakın ama.
Muhtemelen yanlış yatırımlar da yapıyorlar, yapıyordur.
<laughs> Muhtemelen zarar ediyordur herhalde.
Senin gibi. Zarar ettiği için zaten bu oyuncularla oynuyordur.
Olsun.
Kiralıkmış Arnay.
Evet, Arnay kiralık. Bu arada bir nutmeg denemesi geldi.
Maradona'sı var mı bu arada?
İçeri sokuldu Bruno Fernandes. bir bir oldu. Ortada daha fazla adamla ya da dört üç iki, dört üç bir iki.
Bence dört iki üç birde şeylere e, geri verip geri gel verip kanatlara, camlara.
Kanatları ama evet, o da olabilir.
Aha.
Evet evet o da olur.
O, o tutulur öyle.
O da olur.
O da tutulur. Biz burada beyin fırtınası yaparken taktikler üzerinden ee, Berat ikinci golü buluyor. Evet. iki bir oldu.
Bu arada ikisi de yani harbiden.
otuz dakikada iki üç gol. Final, final gibi final.
Yani dört iki üç bir bir tık bozdu galiba taktiği.
Evet, e, sen söylemiştin dört iki üç birin e, kanatlarını özellikle geri ver muhtemelen var. Maradona'yı çok fazla geride görüyorum. E, şeyde.
Çalışmış galiba Berat bir tık buna.
E, şimdi birbirlerini tanıdıkları için de ben, bu maça özel bir taktik mi kullanıyor Berat bilmiyorum ama dört bir iki bir iki ikinin e, counter'ın dört iki üç bir olduğunu düşünerek de bu maça özel bir taktik yapmış olabilir. E, ama e, taktikten ziyade Berat'ın e, çok fazla gol kaçırdığını e, bu maç özelinde söyleyebiliriz. İlk maç iki bir bitti. Berat kazandı. İkinci maç iki bir üzerinden devam edecek. Bakalım ikinci maç bu turnuvanın kazananını belirleyecek. Yavaş yavaş sonuna geliyoruz. İlk maç iki bir Berat'ın üstünlüğü vardı. Unutmuyoruz bunu. Altta skoru yazmadığı için tekrar belirtmek istedim. Şimdi Mane. Mbappe oynadı ondan Maradona'ya. Maradona bıraktı Firmino'ya. Firmino'dan tekrar Maradona'ya. Maradona şık bir pas. Marquinhos. Evet, Berat şu anda en azından bu atakta biraz e, rakip sahaya topu yıktı ve biraz daha sakin oynamaya başladı derken Mbappe ile çok güzel sıyrıldı. Mbappe karşı karşıya. Mbappe.
Mbappe bitirdi. Berat üç bire getirdi toplam skoru. Ve Arda'dan hemen bir duraklama geldi. Evet, galiba formasyonunu değiştiriyor Arda şu anda artık. Maruf'un belirttiği gibi o dört bir iki bir iki ikiden ya vazgeçecek ya da işte cihaz sahasına yükleni biraz daha arttıracak ya da oyuncu değişikliği yapacak. Mendy indi çizgiye, dışarı çıkardı top Firmino'ya, bir on beş dakika sonra geldi. Marquinhos bir pas Neymar'a, offside yoksa gol. Neymar ve gol, evet gol. Hakeme baktım golü verdi. Hakeme baktım golü verdi. Berat iki sıfıra getirdi.
Ee,
Ve genel toplamda da dört bire getirdi. Artık
Offside trap bir tık.
offside trap Arda'yı bitirdi diyebiliriz.
peki offside miydi yoksa?
Ee, bence değildi. Arkada bir adam bozuyor. Tam kolunun böyle parmağının ucuyla bozdu.
Bakalım.
Oradan gördüm ben onu. G G. Öncelikle G G güzel oyundu. Ee, güzel bir final maçı izledik.
Abi
Bol gollü. Toplamda beş gol izledik finalde. İlk üçü, ilk üçü ilk maçtaydı.
müthiş bir yerden geldi ya.
Son maçta da iki gol var. Eğer böyle biterse ki hakem son düdüğünü çalarken Carrasco dedi ki hocam bir saniye durur musunuz, bir şey deneyeceğim dedi. Bir nutmeg denedi ama Cancelo nereye gidiyorsun birader dedi ve maçı bitirdi. Kazanan Berat oluyor. Genç yıldızımız Futbolist Akademi'den iki arkadaşımızın final oynadığı müsabakayı Berat kazanıyor ve turnuvanın da galibi Berat oluyor.
Eline sağlık.
Berat'cığım eline koluna sağlık. Arda'cığım çok teşekkürler.
Eline sağlık.
Senin de eline koluna sağlık. Muazzam bir maçtı. Evet arkadaşlar, bugün güldük, eğlendik, bolca sevindik. Ee, çok güzel bir yayın oldu. Çok teşekkür ederim. Ee, benim yayınım gece de olabilir, yarın da olabilir. Kendinize dikkat edin. Sosyal medyalardan takip etmeyi, bu tarz turnuvalara katılmayı unutmayın. Öpüyorum sizleri.